Merhaba arkadaşlarım.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda
Ya.
efendim duyamadım.
Ta ta
Duyamadım.
Ta ta
Kartlarla oynuyoruz arkadaşlar. Eğitici, eğlenceli kartlar böyle.
Evet, çok iyi diyorlar.
Biz bunları ters çevirdik. Böyle aslında kartlar.
Göstermiyorum arkadaşlarıma.
Evet, şimdi göstermiyoruz. Ne yapacağız?
Ben de bu da özür topu yapacağız da bilmiyorum diye.
Şimdi böyle çevireceğiz. Böyle.
Limon.
Ne olduğunu öğreneceğiz hep birlikte arkadaşlar.
Limon. Şimdi.
Buradaki arkadaşlar da bizimle oyuna dahil oldu.
Evet, merhaba arkadaşlarım.
Bunlar da bizimle oynuyor.
Tamam, gözü topu yapacağız da bilmiyorum diye.
Kim gözü kapalı yapacak?
Ben.
Tamam, kapat gözünü, seç bir tane.
Limon.
Bakayım. Limon. Evet arkadaşlar.
Mesela buna.
Hira limonu seçti. Ne diyor?
Kömür.
Bir küçük fıçıcık, içi dolu turşucuk.
Kömür.
Kömür ama öyle olmayacak. Ben sana soracağım kaldırıp bilmece gibi. Sen dur.
Devam.
Şimdi hangisini seçsem? Şunu seçeyim. Senin görmemen lazım. Evet. Burada konuşulur, oradan duyulur. Acaba nedir?
Bakayım.
Böyle konuşmamızı sağlıyor. Neyle konuşuyoruz böyle?
Telefon.
Telefon. Evet arkadaşlar, Hira bildi. Bildiklerini yanına koy, bildiğin kartları. Onlar artık senin oldu, tamam mı bildiklerin?
Yok.
Şimdi kapat gözlerini. Bir tane daha seçeyim arkadaşlar. Hira görmeden sanki gizli gizli bakıyor. Bakın bakın, yakaladım yakaladım, bakıyorsun. Kapat gözlerini. Evet arkadaşlar. Hemen bunu soralım.
Anne.
Elde yapılır, kulağa takılır. Ne takılır kulağımıza?
Beyazıt. Beyazıt.
Yok, bilezik kolumuza takılıyor. Kulağımızdakinin ismi neydi?
Unuttum.
Bunun ismi neydi? Hani sana diyoruz ya kulaklarını deldirelim, sana ne alalım diyoruz?
Tepe.
Küpe. Evet arkadaşlar, bunu da bildi Hira.
Evet.
Küpeyi de bildi. Bebeklere de soracağız daha sonra.
Şimdi
Bunlar da bizimle oyuna dahil olacak.
annem şimdi ne taparsa?
Heh. Ben mi kapatayım?
Evet.
Ama sen soramazsın ki bana bilmeceyi.
Şuraya.
Peki ben kapatıyorum, Hira bana soruyor.
Güzel de tar yapar.
Sonra ağaca tırmanır, bit yapar. Düzeli de var. Bit yapar, tanır. Tan yapar, tanır. Çiş yapar, bit yapar.
Evet, Hira bana bilmece soruyor arkadaşlar.
Yer. Böcek.
Karınca. Tamam, bunu ben bilemedim.
Anne.
O yüzden tekrar kartımızı koyalım. Ne yapıyorum? Ben tekrar Hira'ya sormak için Hira gözlerini kapatıyor. Kapatıyorsun. Evet, aldım kartımı.
Dada.
Aa, Hira'nın çok sevdiği bir şey arkadaşlar.
Çilek.
Yok.
Bak bana.
Sarıdır. Sallanır. Dalında ballanır. Acaba nedir arkadaşlar?
Bakabilir miyim?
Hira'nın bilmesi gerekiyor. Bakamazsın ama ben sana biraz... Ama öyle olmaz.
Tata.
Hayır, kopya çekti.
Bir de bir portakal.
Görebildin mi? Neydi? Portakal görmüş. Bunu kazanamadın. Tekrar koyuyoruz bunu. Öyle mızıkçılık yok. Bildiğini kazanacaksın. Şimdi ben bir tane daha kaldırayım.
Gördüm.
Aa, gördün mü ne?
Çilek.
Yok, görememişsin. Bir kapaklı, iyi dinle beni anlarsın. Bir kapaklı, çok yapraklı, içinde bilgi saklı. Neyin içinde bilgiler yazıyor okula giderken?
Kitap.
Aferin sana. Bunu da kazandın.
Ver.
Al bakalım. Bir sürü kart oldu arkadaşlar. Hira'nın bir sürü kartı var.
Ama 3 tane daha.
Olsun daha bunları da kazanacaksın. Bak bunların hepsini kazanma şansın var.
Uydu.
Hangisini seçsem?
Baba.
Şunu mu? Tamam.
Evet, ne var?
Oo. Hira pek sevmiyor bunu arkadaşlar. Hayır, otur, bakmak yok. Ben sana okuyacağım, kopya da vereceğim. Yemeğin başı, hastanın aşı. Hastalanınca ne içiyoruz?
Çorba.
Aferin sana ya, nasıl biliyorsun? Evet arkadaşlar, bunu da bildi. Hira pek sevmiyor çorba içmeyi ama aslında çok sağlıklı.
P. İşte sayeti değil bile.
Çok çok sağlıklı.
İşte. Hı.
Evet, Hira sevmediği için heyheylendi. Ama hastalanınca içiyor yine. Mercimek çorbasını seviyor mesela, değil mi?
İçmiyorum. Ama seni isterim ben.
Ama mercimek çorbasını seviyorsun.
Ama ben sana tavuk çorbası isterim.
Tamam. Tekrar soruyorum o zaman. Bakmak yok, bakmak yok.
Dedim.
Dalında meyvedir, kulakta küpe. Bil bakalım bu ne?
Hani böyle kulağımıza takıyoruz ya iki meyve.
Bir köpek.
Küp, hayır. Nasıl? Bir meyve, bir meyve bu.
Köpek.
Meyve.
Şeftali.
Yok.
Armut. Neydi?
Armut da değil. Kırmızı bir meyve.
Elma.
Elma da değil.
Elma kırmızı.
Bilecek misin, bilemeyecek misin?
Kiraz.
Kiraz. Evet ama baktı arkadaşlar. O yüzden kirazı tekrar ters çeviriyoruz böyle.
Bakın bana bakın. Türk bayrağını söyleyeceğim ben.
Tekrar koyacağız.
Türk bayrağı. Dur biraz daha tersi. Türk bayrağı. Güzeldi.
Tamam, devam edelim mi? Koy bayrağımızı.
Evet.
Evet, aferin.
Ayat elimi çok acıdı.
Evet, bunu da bilememiştik. Tekrar şunu... Aa, bu güzel bir hayvan. Ben bir... Bilebilir misin acaba bunu ya?
Bilirim.
Bilir misin?
Evet.
İstersen değiştirelim, onu sonra soralım. Şunu alayım.
Ya tut. Ben onu
Şöyle. Bilir misin onu? Şunu alayım.
bilirim.
Aa, bunu sormuştuk zaten. Evet, bu da bir hayvan.
Yuppi.
Uzundur ip değil, ısırır köpek değil. Uzun bir hayvan. Uzun, yerde sürünüyor.
Ben bunu bilirim.
Neydi? Uzun, yerde sürünüyor. Bakmak yok ama. Gel bakmadan. Ama ben sana söylüyorum, uzun bir hayvan yerde sürünüyor böyle. Tıs.
Bence yiyeyim.
Evet bak, biliyorsun zaten bakmadan. Evet arkadaşlar, yılan. Bunu da bildi Hira. Onu da kazanmış oldu.
Ben bana çamlarım. 4 tane bir tat.
Şimdi 4 tane mi kazandın? Oo evet.
4 tane bitti.
Peki.
<laughs>
Bakmak yok, bakmak yok. Evet, şimdi bunu soralım sana.
Gördüm.
Ne canı var, ne kanı. 5 tane parmağı var. Hadi otur, ben sana bildireceğim. Hani böyle kar oynarken üşümesin diye ellerimiz takıyoruz.
Acaba. Hediyen.
Eldiven. Evet arkadaşlar, bunu da bildim.
Ver bana. Ver bana. Şimdi 5 tane.
5 tane mi oldu? Bakın arkadaşlar, bir sürü kazandı.
Tamam. Şimdi evet.
Şimdi Melis'e soracağız. Tamam mı bunu da?
Dur. Acaba 5 bir.
Melis'e sorarım. Sarı ışık verir, ısındıkça erir.
Anne bana vermeyeceksin ya.
Sen Melis'e kopya verirsin ama. Melis, sana soruyoruz. Sarı ışık verir, ısındıkça erir. Nedir acaba Melis?
Mum. Mum mum mum.
Ama Hira söyledi arkadaşlar. Bunu geçersiz sayıyorum.
O zaman ben arkasında durayım da.
Tamam, bu kartı sen kazandın. Al bakalım. Bunu sen bildin çünkü.
Ben de.
Tamam. Sen Melis'e yardımcı olabilirsin Hira.
Peki söylememe yardım edeyim ona.
Tamam.
Bu dedik ya.
Evet, otur onun yanına. Evet.
Ay sen de bak.
Kanadı var, kuş değil. Boynuzu var, koç değil.
Kelebek işte.
Ama olmaz ki böyle Hira.
Ama onu söylüyorum.
Ama yanında oturman lazım onun. Otur yanına. Alın bunu da. Bu da sizin oldu. <clears throat>
Aferin.
Şimdi ikiniz de bakmıyorsunuz.
Ama
İkinize de soruyorum.
ben bakmak istiyorum.
Dumanı tüter, suda gider, balık değildir, denizde yüzer. Ben sana şimdi söyleyeceğim. Geç sen. Arkadaşlar size gösteriyorum. Hira görmesin diye. O da koşuyor peşimden görmek için. Şimdi ben Hira'ya anlatıyorum. Hira bilecek zaten bunu bakmadan. Otur Hiracığım yerine. Böyle yaparsan oynamayız ama. Hani biz seninle bir gölde bir şey yapmıştık, yüzdürmüştük. Hatırlıyor musun? O neydi?
Deme.
Gemi, evet bak biliyorsun zaten. Neden bakmaya çalışıyorsun?
Ne bana?
Al.
Tam. Canım Meriş. Bilmedim bilmedim.
Sırada ne var? Bakalım arkadaşlar. Evet. Bir küçük fıçıcık, içi dolu turşucuk. Acaba nedir? Hasta.
Ne var?
Aferin sana. Bu da senin oldu. Melis hiç bilemiyor arkadaşlar. Hira da ona hiç yardımcı olmuyor. Hep kendi söylüyor. Neden hiç yardımcı olmuyorsun ona?
Ediyorum ya.
Hayır, hep sen kendini söylüyorsun.
Ama ona veriyorum tatları.
Ona mı veriyorsun?
Evet.
Onun söylemesine yardımcı ol. Otursan ben sana bildireceğim zaten.
Ama ben doldum.
Bakmana gerek yok.
Ama doldum.
Neydi? Ne gördün?
Mutfak.
Mutfak arkadaşlar, evet gerçekten görmüş. O yüzden bunu geçersiz sayıyoruz arkadaşlar.
Evet işte doldum.
Gördü çünkü Hira. Çünkü hep böyle gelip gelip bakıyor. Bir göreyim diye. Böyle oyun olmaz aslında.
Tamam bakmayacağım.
Tamam. Bugünkü videomuzu sonlandırıyoruz arkadaşlar.
Al sana.
İkinci videomuzda sizinle görüşmek üzere.
Evet. Bir oyunumuz vardı size. Ana ana söyle bana. Ama benden bu düzelti ya da.
Evet arkadaşlar, Hira ikinci videomuzda Pamuk Prensesi çekmek istiyor.
Evet. Ana ana söyleyeceğiz.
Tamam. İkinci videomuzda görüşürüz.
Ana ana söyleyeceğiz aslında.
Tamam.
Nane sorayım.
Kendinize çok çok iyi bakın.
Evet, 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 evet.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet, evet. Takip et tuşuna basmayın. Takip et tuşu.
Hangi tuşa basacaklar?
Takip et tuşu.
Başka?
Sonra yer tuşu.
Takip ve like tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz.
Evet. Evet, evet.